Kızlar ne yapıyorsunuz?
Makas. Taş, kağıt, makas.
Ne yapıyorsunuz?
Anne biz körebe oynayacağız.
Körebe mi?
Evet.
Öyle mi? E hadi oynayın bakalım.
Ee, ama ilk başta taş kağıt makas yapacağız. Ee, elenen e, şey ebe olacak.
Elenen ebe oluyor.
Ha, bu arada şimdiden söyleyeyim.
Tamam. Hı.
Buranın dışına çıkmak yok. Mutfakta var ama balkonda çık e,
Körler hariç. Çünkü körler göremiyor.
Tamam, tamam.
balkonda çıkmak yok.
Bu alan dışına çıkmak yasak.
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi ilk başta üç tur taş kağıt makas yapalım.
Tamam, hadi o zaman.
Evet. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Üçte biter. Bir sıfır.
Ha.
Taş kağıt makas. İki sıfır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben bu oyunlarda çok iyiyim.
İki, bir.
İki bir. Taş kağıt makas. Üç bir.
Sonradan yaptı.
Kim içmiş, sen mi kazandın?
Sonradan yaptı.
Evet ben kazandım. Anne ya.
Nasıl sonradan, nasıl sonradan anlamadım ben.
Bana ne, bana ne, sonradan yaptı. Ben böyle yaptım.
Hadi bir daha yapın.
Taş kağıt ama sonradan oluyor.
Dur tekrar.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Al yine makas.
Tamam, şimdi Ada.
Ama arkadaşlar şöyle de var böyle beş saniye böyle dönecek etrafta böyle.
Neden?
Hayır ya, benim midem bulanıyor öyle.
Başı döne dönsün diye.
Midem bulanmaz Ada, yap öyle.
Evet, evet öyle.
Kural neyse onu yapacaksın Ada.
Evet.
Hadi bağla gözünü ama görme, tamam mı Ada? Hilelik yok bak.
Arkadaşlar bu arada siz hangi idolü seviyorsunuz?
Ben hile yapmam.
Neyi?
İde hangi idolü seviyorsunuz? Ben Lisa.
Arkadaşlar yorumlarda yazın.
Bakın Elisa, Jennie.
Nefes.
Nefes alabiliyor musun?
Hı hı.
Alttan görüyor musun?
Hı hı.
Doğru söyle.
Yemin ederim.
Tamam. Üç, iki.
Bu kaç? Bir saniye, bu kaç?
İki. Oo, bir. Çünkü Asya her ilk sorduğunda iki yapıyor.
Gördün Ada.
Bu kaç?
Beş.
Tamam hadi. Hadi başlıyoruz.
Dön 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 dön.
Ya dönmeyeyim ya.
Hadi bakalım. Ada yakalayabilecek mi?
Bir keresinde televizyon masasına çarpacağım zaman söyleyin, bir keresinde ayağımı kırarım.
Ada yakalayabilecek mi? Asya.
Buradan şey hava geliyorsa burası be siyah kol.
Bir yere çarparsan
Ay başım dönüyor.
Adanın başı dönüyor.
söylerim.
Sözde söyleyecektiniz.
<laughs> Benim ben ben.
<laughs>
<laughs> Ada Asya ya. Gel buraya gel. Sınırdan çıkma.
Çıkıyorsa evet.
Yok yok çıkmıyor. As Asya arada bir dokun.
Benim başım dönüyor.
Asya yakalayacak seni, az kaldı Asya. Yakalayacak seni. Asya az kaldı.
Bir, iki, üç, dört, beş ebe.
Aa Asya çok çabuk yakalandın ya.
Ben
Niye bu kadar çabuk oldu?
kaçım mı?
Şimdi sıra sende Asya.
Ay çok kötü ya.
Bakalım ne yapacaksın? Ama birbirinize dokunun.
Çok erken bitti ya.
Kışkırtın birbirinize.
Beşe kadar saymak lazım ama.
Neyse bu ilk denemeydi. Bir şey olmaz.
Anne tutunca beşe kadar saymamız lazım.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Bir.
Sen çekil.
Asya sen dön. Tamam Asya dönsün. Hadi dön bakalım.
İki.
Hızlı dön hızlı.
Beş. Beş oldu.
Üstüne mi? Hayır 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 kırılır. Düşersin.
Hadi başlıyoruz. Acaba Ada nerede?
Ama anne önüme...
Asya bulabilecek mi? Sese doğru. Ada sen de ses çıkar ama ses çıkarmayacak mısın? Bu benim Asya, bu benim.
Ha arkadaşlar şöyle de olsun mu? Ee, bir kere ses ses çıkarma hakkımız var. İlk...
Yo, bence her zaman ses çıkarabilir. Ses çıkarsın.
Hayır hayır. İki, üç kere ses çıkar.
Bana geldi Ada. Bak bak nereye çıkıyor. Asya düşersin, o orada kalmaz ki Asya, gider ki.
Ya görüyor musun?
Asya görüyor musun? Doğru söyle. Yok, nereden görsün Ada? Ada yavaş. Asya bakalım yakalayabilecek mi? Ada aşağı in ama. Sürekli orada olmaz. Aşağı inmen lazım.
Ay ay.
Hadi Asya, hadi hadi.
Bir saniye.
Niye açtın?
<laughs> Heh, kapattım.
Hadi. Hadi hadi yakala, hadi yakala. Hadi yakala hadi hadi hadi.
Ya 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 ya.
Ay az kalmıştı. O yastıkları yerden kaldırın ki düşmesin ya.
Allah.
Asya sıkıştır onu. Sıkıştır Asya, sıkıştır. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Aha, Asya aferin sana.
Ama Asya görüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Asya görüyor.
Hayır görmüyor.
Anne direkt ben bu tarafa geliyorum orada.
Ama senin sesini duyuyor.
Ne alaka ben
Asya da oraya gittiğinden sen bence oraya gidince yakalanıyorsunuz, haberiniz olsun. Köşeye sıkışıyorsunuz.
Gördü ama ne?
Köşeye sıkışıyorsunuz orada. Hadi Ada sen gözünü kapat.
En sonunda size bir şey diyeceğim. Önemli ama.
Gördüğünü söyleyeceksin.
Hayır hayır.
Gör.
Hadi bak, kazanana ödül vereceğim ben.
Ne ödülü?
Ne?
Bu son tur, kazanana ödül veriyorum.
Ne ödülü?
Hayır, iki tur mu?
Sürpriz göstereceğim. Bu son tur. Yoruldun mu? Hayır, onu aşağıda sarkıtma da. Onu görüyorsun aşağıdan onu.
Gözlerim uçtu.
Ben gözümü de kapatıyorum ki.
Neden? Yani öylesi daha adil ama Asya'yı bilemem tabii.
Kendisi farklı.
<laughs>
Görmeyeceğim ben.
Hadi tamam, başlayalım mı? Başlıyoruz.
Tam beşe kadar say o zaman.
Bu son tur. Ödül vereceğim. Ödülünüz var, sürpriz ödülünüz var.
İki, üç, dört, beş.
Bu bakıyor.
Bakmıyorum oradan.
Asya hadi hadi, bakmaz o. Asya o hile yapmaz. Hadi bakalım.
Başlayayım.
Asya nerede? Evet başla.
Ne oluyor?
<laughs>
Dur ses. Anne sen geliyorsun.
Yok hayır valla ben yerimdeyim. Asya dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ay Asya. Aman. Asya nasıl yakalandın öyle?
Asya iki kere, ben bir kere yakalandım.
Ada sen mi kazan? Hanginiz?
Ben kazandım. Asya iki kere, ben bir kere yakalandım.
O zaman Adanın hediyesini getiriyorum.
Ama ama ben sadece bir kere
Adanın ödülünü getiriyorum. Kusura bakma.
Ben kazandım.
Bakın. Ama bu adanın, adanın, adanın Asya.
Hayır Asya.
Hayır Asya.
Hayır Asya açtı.
Asya. Ver bana, ver bana, ver bana. Bu senin hakkın değil, bu adanın hakkı.
Ne ki bu? Ama anne bir şey diyeceğim. Burada bir şike var. Anne bir şey.
Hiç de şike yok.
Ada iki kere, Ada iki elebe oldu. Tabii ben kaybediyorum.
Ama yine de
Ben bir elebe oldum.
ebe olmaya da bilirdin.
Bakayım bu, bak çilekliymiş bu bak.
Ben bir şey itiraf ediyorum.
Bak şeker.
Bir, birinci turda ben e,
Çilekli şeker. Çiğneniliyor bak bu şeker.
Bakayım anne.
birinci turda ben ben birinci
Asya da tadına baksın ya.
Hayır ya.
Asya da tadına baksın. Neyse birazdan sen de tadına bak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.